Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere bir açıklama yapmak istiyorum. Yani ben buna ciddi anlamda YouTube'dan açtığım bir videoda arkadaşlar, bence bunu yapın. Çok fazla ışık harcamayın. Oturduğunuz odalarda harcayın. Boş boşuna mesela burada oturma odasında oturuyorsunuz. Mutfağın ışığı açık ve kimse orada oturmuyorsa gidin ve orayı kapatın arkadaşlar. Çünkü şu alttaki dünyamız değişiyor yazısında bir küresel ısınma videosu bu. Umarım beğenirsiniz. Vay canına. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi dünyamız yavaş yavaş yok olmaya başlıyor. Umarım beğenirsiniz.
Arkadaşlar, işte küresel ısınma böyle bir şey. Dünyamızın yok olması. Bence çok kötüydü. Yani küresel ısınma burada. Yani karlar erirse, çok sıcak olursa dünya çöle döner. Çok soğuk olursa, güneş olmazsa da dünya buzdan olur. Bence ikisinin de olması gerekiyor. Lütfen engel olursanız dünyamız daha güzel olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yaparsanız çok teşekkür ederim. Yapmazsanız canınız sağ olsun. Bay bay, görüşürüz.